Merhabalar canlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Beyefendiler, hanımefendiler. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün yine yepyeni bir gün arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişilerin eylemlerine bakmak istiyorum ben. Anın enerjisinde az ve öz bir bakalım. Onların eylemleri ne olacakmış? Hani hissiyatlarından önce ben eylemlerine bakmak istiyorum. Bakalım kolektifin aklındaki kişisi, söyle bakalım. Sen beni dinleyen tarafa doğru hangi eylemlerde bulunacaksın? Anlat bize şöyle, dök içine. Eylemin neler olacak? Aklınızdaki kişilerin eylemi ne olacakmış? Bugün hep birlikte bakalım. Arkadaşlar dün Business Channel Türk programıyla Instagram'da canlı yayınımız vardı. Sizler de oradan takip edebilirsiniz. Dün bir canlı yayın yaptık. Dileyen arzu eden olursa altta birazdan link bırakacağım. Oradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Güzel bir konuşma oldu. Tarot'a dair biraz bilgiler konuştuk. Güncel yaşadığımız süreçle alakalı güzel bilgiler paylaştık Sertan Bey'le. Orada isteyen olursa arkadaşlar Instagram'da sizler de hemen girip izleyebilirsiniz. Anında tarota dair bilgiler öğrenebilirsiniz. Neyin içinde olduğunuzu öğrenmek isterseniz yine güzel bilgiler anlattım. Oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım aklınızdaki kişiler hangi eylemlerde bulunacaklarmış. Bugün birçok arkadaşlar sordu hani neden video çekmediniz diye de dün için. Dün çünkü Instagram'da canlı yayınımız vardı Sertan Bey'le. O yüzden arkadaşlar birkaç işlerim daha olduğu için hem de canlı yayına yetişebilmek için dün kendi arkadaşıma, kız arkadaşıma geçmiştim. Orada biraz onunla zaman geçirdik. Akşam da zaten bir iki seansım vardı. Onları hallettim. Bilginiz olsun. Yani çok fazla merak eden, özelden de mesaj atan arkadaşlarım var. Şimdi aklınızdaki kişilere bakacağız. Onların eylemlerinde neler varmış hep birlikte öğreneceğiz. Aklınızdaki kişinin eyleminde şu var arkadaşlar. Yani her nereye giderse gitsin sizinle olan problemleri sürekli kendi aklını kurcalayan meseleler haline gelmiş durumda. Yani siz o nereye bakarsa hep onun yanındasınız, aklındasınız, fikrindesiniz.
Aslında bir dönem birbirinize güzel bir aynalık yapmışsınız. Sizin yaptığınız bütün davranışların sonucunda aklınızdaki kişi diyor ki evet ben sorumluluktan kaçtım ve bu yüzden de çok büyük kaygılar içerisindeyim, çok büyük tasalar içerisindeyim diyor. Yani kötü bir sonuç olacağına dair aklınızdaki kişinin korkuları var arkadaşlar. Şimdi ben burada yine baktığım zaman sizinle olan alakası, sizinle olan gündemi, sizinle olan tüm süreçler onun hayatında çok büyük bir öneme sahip. İstediği kadar kişi salıvermek istese de becerememiş maalesef. Diyor ki bir gönül salıver diyor ama yani ne kadar salıverirse o kadar işlerin kötüye gittiğinin farkına varmış. Ve de yani şöyle bir durum var. Aklınızdaki kişi diyor ki zaten hani yarım kaldık diyor. Hani bir iki blöf denemiş, bir iki eylemde bulunmuş size karşı, sonra geriye çekilmiş. Aklınca sizi denemek istemiş ama ben diyor iletişim isteğine geçeceğim. Beşli vakitlerde 5 vakte kadar aklınızdaki kişiden size eylemler olacak canlarım. Aklınızdaki kişiden size havadisler var. Aklınızdaki kişi irtibat kurmak istiyor, iletişime geçmek istiyor, haberleşmek istiyor sizinle. Biraz aranızda bir ayrılık, bir soğuk rüzgarlar esmiş. İletişimden yana böyle bir uzaklaşmışsınız. Birbirinize bir kılıçlar çekilmiş orada. Ama yani kaynakta diyor ki her iki tarafın da olgunlaşmaya ihtiyacı var. Bir tarafın bağışlaması lazım, diğer tarafın da bağışlanması lazım diyor. Yani biriniz affedeceksiniz. Diğeriniz de zaten yaptığı şeylerden dolayı pişman. Onun da affedilmeye ihtiyacı var. Sizin de affetmeye ihtiyacınız var. Yani karşılıklı iki tarafın da olgunlaşmaya ve bağışlama enerjisine geçmeye ihtiyacınız var. Aklınızdaki kişi diyor evet ben bir süre olayları akışına bırakmak istedim. Seninle diyor hani pek fazla böyle yani herkesin gördüğü şekilde bir ciddiyete ulaştırmadım bu ilişkiyi diyor. Senin üstüne düşmedim, sana emek vermedim ama iç sesim diyor zaten direndiğimin ve hani kendi kaderime direndiğimin farkında diyor. Aklınızdaki kişi şunun farkında. Yani atalardan getirdiği kök çakrasındaki sorunlar sebebiyle hayatında belli başlı eksiklikler var. Yani bazı şeyleri size karşı isteyerek yapmış, bazı şeyleri istemeyerek yapmış. Yani kişi kendi de bilincinde değil neden o yanlışları yaptı diye. Çünkü yani bu insan atalardan getirdiği sorunlar var, şifalandırması lazım. Yani bu da hani bir beddua dersiniz ya, o beddua da sizin yedi ceddinizden çıkar. Öyle bir şey olmuş yani. Aklınızdaki kişi atalarının aldığı bedduaları, ahların bedelini ödemekle meşgul. O yüzden de gözünün önünde perdeler var. Bu insan ne yaptığını, ne ettiğini tam göremiyor arkadaşlar. Yani bu insanın gözünün önünde perde var. O insana hani kızsanız da, bağırsanız da, çağırsanız da boş. Bu insanın gelip bizzat kendisinin o gözünün önündeki perdeleri kaldırması lazım. Farkındalığa ulaşması lazım. Bunu da en iyi sizinle yapabilmiş zaten. Sizin onunla yaşadığınız bütün süreçler bu kişinin gözünün önündeki perdelerin tek tek kalkmasına sebebiyet vermiş. Şöyle bir durum var. Aklınızdaki kişi diyor ki yani her ikimizin de eli kolu bağlı. Özellikle diyor hani benim daha çok elim kolum bağlı. Çünkü sana anlayışlı olmam gerektiği zamanlarda anlayış gösteremedim.
Sen de diyor beni kendi yakınına yaklaştırmadın. Yani siz de demişsiniz ki hayat ya siyahtır ya beyazdır. Bana ortası şeklinde gelme, gri şeklinde gelme demişsiniz. Hani net ol, net olarak gel bana demişsiniz. O da o yüzden gelememiş. Ama şu anda o duruma karşı öfke çalıştırıyor. Yani yaptığı politikalar sebebiyle zaten kendi kendiyle bir iç savaşı var arkadaşlar. Aklınızdaki kişi yepyeni bir vizyonla gelecek. Burada güç sizde, siz kazanıyorsunuz. Yani aklınızdaki kişinin üzerinde öyle bir hakimiyet kuracaksınız ki aklınızdaki kişi de zaten belli başlı farkındalıklara ulaştığı için yepyeni bir vizyonla size yaklaşacak. Hakikatler doğrultusunda sizinle birlikte olacak. Yani gerçekle yüzleşmiş. Hani o işin aslı ve esansına ulaşmış. Hakikate er ya da geç olsa da ulaşmış aklınızdaki kişi şuna emin ki siz yani kader birliği içerisindesiniz. Kadersel bir ilişki yaşamışsınız. Yani bu kadersel ilişkiler ağır süreçlerdir arkadaşlar. Bazen hani bizim görmek istemediğimiz gerçekler vardır. İşte ruh eşlerimiz gelir. Bize o gerçekliklerle burun buruna bırakır arkadaşlar. Yani kendimiz bizzati yüzleşerek o durumdan tek başımıza çıkmamız icap eder. Aklınızdaki kişi de sadece kendine verilen rolü yerine getirmiş. Çünkü o bile bilmiyor yani neden bu kadar yanlış yapılmış. Çünkü bile isteye yapmamış çoğu şeyi. Bazısını tamam bilerek yapmış ama bazısı da elinde olmayan sebepler sebebiyle yapmış. Çünkü diyor gözümün önünde perde vardı göremedim diyor. Çünkü neden diyorum? Atalardan getirdiği sorunlar var. Yani bu atalardan getirdiğimiz sorunlar şifalanmazsa ne bereketiniz olur, ne doğru düzgün ilişkileriniz olur. Şifa tek çare arkadaşlar. Şifalanmanız lazım yani. Bir de Rumi'ye soralım aklımızdaki kişinin eylemi nasıl olacakmış diye. Dinarların sekizlisi dedi. Kendini küçümseme, Allah'ın gözünde değerlisin. Sebat demiş. Gerçek aslan kendini fetheden kişidir. Doğru. Dinarların beşlisi yoksulluk diye ihtişamlı hükümdarın ışığıdır. Yani her iki tarafla yoksullukla sınanıyorsunuz. Hem maddiyatta hem maneviyatta ve de çarkıfelek geldi. Ey seçilmiş olan sen kendi talihin ol. Bakın. Yani arkadaşlar burada her ikiniz de sabırın içinden geçtiğiniz bir sınavla karşı karşıya kalmışsınız. Her iki taraf da sabırla sınanmış. Hem siz hem de aklınızdaki kişi. Maddiyatta maneviyatta biraz tıkanmışsınız. Sistem bunu bilinçli size vermiş ki artık kendi kaderinizi kendiniz yazmasını öğrenin diye yani. O yüzden aklınızdaki kişiye kızmayın. Burada sistem kendi devreye girmiş. Biraz sabır sınavınız olmuş her ikinizin de. Biraz değil bir hayli olmuş hatta yani. Burada bakın 5 vakit var. Yani beşli vakitlerdir. Siz bayağı bir sabır çalıştırmışsınız. Artık 5 yıl mı diyeyim, 5 ay mı? Yani uzun bir vade burada. Hani beşli vakitler gerçekten çok sabırla hani beklediğiniz süreçler olmuş. 5 yıllık bir döngü olabilir burada. 5 aylık bir süreç olabilir. Bayağı bir zorlu zamanlardan geçmişsiniz.
Ama burada sistemin yani kaderin sizi götürdüğü yol kendi kaderinizi kendiniz çizmeniz. Aa işte aklımdaki kişi bana şunu yaptı, bunu yaptı. Hayır, bunlar değil arkadaşlar. Sizin gitmeniz gereken bir yol var. Sizin bir misyonunuz var. Hani sizler bir araya kadersel olarak getiriliyorsanız yani bu dünyada sevgi paydasına hizmet etmek içindir arkadaşlar. Burada da zaten sınavınız sabırla olmuş. Sabretmeniz gerekiyormuş her ikinizin de. Çünkü her iki tarafın da sabırla alakalı vermesi gereken bir sınav varmış. Bu sizin atalarınızdan getirdiğiniz hani bir sınav. Atalarınızın size miras bıraktığı sınavlar yani. Çünkü bizim yedi ceddimiz çok önemlidir arkadaşlar. Onlar bize nasıl bir dünya bırakırsa, nasıl bir gelecek bırakırsa biz öyle devam ederiz. O yüzden atalarımızı, köklerimizi bilmemiz bunlar gerçekten çok önemlidir. Aile dizimimizi bilmemiz, geçmiş atalarımızdan bize kalan karmaları bulmamız, bunları ortaya çıkarmamız bunlar çok önemlidir arkadaşlar. Yani ben burada güzel gördüm. Burada güç sizden yana. Çünkü her iki tarafta artık kendi değerini, kıymetini biliyor. Özellikle de beni dinleyen taraf siz. Bayağı bir güçlenmişsiniz maddiyatta, maneviyatta. Bir ortak yakın gelecek yapalım. Bakalım kartlar ne söyleyecek. Beni dinleyen tarafla aklındaki kişiyi ortak yakın gelecekte neler bekler, neler yaşanır? İki kart kendine attı zaten. Aklınızdaki kişi yol ayrımına gelmiş. O evet zamanda size bir sırtını dönmek zorunda kalmış. Sizler çok sabır etmek zorunda kalmışsınız. Aklınızdaki kişi zaten tetikte bekliyormuş arkadaşlar. Zaten hani şuna çok eminler. Siz onlardan vazgeçemiyorsunuz. Gerçekten çok seviyorsunuz. Onlar da kendi akıllarınca bir hilekarlık yapmaya çalışmışlar. Ama bir gün iyi bir gün kötü olarak bunu yaptıkları için sizde bayağı bir çatışmalar oluşmuş. Ego çatışmaları yaşamışsınız. Çünkü aklınızdaki kişi kurnazlık yaptıkça siz de ona kılıç çekmişsiniz ve bayağı bir çatışmışsınız yani. Demişsiniz bana bu şekilde davranamazsın. Ben seni sevebilirim ama ben bunu hak etmiyorum diye bir kılıç çekmişsiniz. Şimdi aklınızdaki kişi de zaten size bayağı bir tembellikler yapmış arkadaşlar. Kendi kaderini istememiş, sizi istememiş. Çok fazla bekletmiş sizi. Ama burada yani çok net arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle sizin aranızda çok karmik olaylar yaşanmış. Ama tutkular gerçekten çok yoğun. Ve artık aklınızdaki kişiyle hayattan keyif almaya başlayacağınız bir dönem var. Çünkü beyaz atlı prensleriniz veya prensesleriniz yola çıkmış geliyorlar. Hani birli vakitlerde kavuşacaksınız. Çok net yani. Ve buraya hani gelen insan, size gelen insan da neyin ne olduğunu farkında olarak geliyor. Belli bir bilinçle, belli bir farkındalıkla geliyor. Yani boşu boşuna gelmiyor. Bir daha hiçbir şey tekrarlanmayacak yani. Aklınızdaki kişi ya tam gelecek ya da temelli hayatınızdan çıkmış olacak. Buna çok dikkat edin yani. Gidenlerin arkasına düşmeyin ama gelenler oluyorsa şans verin.
Ama gelmeyen insan da hani boş yere bekleyip sizler zaman kaybetmeyin arkadaşlar. Tabii beklemeli misiniz, beklememeli misiniz? Bunu yani kişisel birebir açılımlarda, özel danışmanlıklarımda size çok net bir şekilde anlatabilirim. Ama burası kolektif olduğu için yani burada sadece uyanları alırsınız, uymayanları evrene geri yollarsınız. Yani istediğiniz enerjiyi kabul edip istediğinizi etmeme hakkınız var. Ama birebir kişisel özel açılımda enerji, çıkan enerji neyse o yani sizin için geçerli oluyor. Kabul ediyorum veya etmiyorum gibi bir lüksünüz kalmıyor. Yani gerçekler oraya yansıyor. O yüzden daha net nokta atışı bilgiler verebilirim size özel birebir danışmanlıklarımda. Ama şu anda burayı soracak olursanız burada gelen insan neyin ne olduğunu farkında olarak geliyor. Ve hiçbir şeyi bir daha tekrar etmemek üzere geliyor. Evet, size bir sırt dönmüş ama kendi korkuları sebebiyle. Çünkü çok fazla laflar, sözler vermiş ama hiçbirini yerine getirmek istememiş. Çünkü iki geri bir ileriymiş yani ilişkiniz tıkanmış, ilerlemiyormuş. Yani sizinle bir gelecek görmemiş vakti zamanında bu insan. Ama nereye giderse gitsin yani siz onun bir türlü aklından çıkmamışsınız. Sizinle güzel zamanlar geçirmiş. Sizler çok güçlenmişsiniz. Bir zamanlar hani eli kolu bağlıyken daha sonradan bir tarafı özgürlük, bir tarafı para olan bir insan haline dönüşmüşsünüz. Bayağı maddiyatta, maneviyatta güçlenmişsiniz. Frekans olarak bayağı bir yükselmişsiniz. O yüzden de aklınızdaki kişi diyor ki ben sana geldiğim zaman elle tutulur, gözle görülür, somut bir şekilde geleceğim ve geçmişte çok kızgınım. Evet, geçmişte diyor çok fazla sana haksızlıklar yaptım ama artık çalışıp senin için emek vereceğim diyor. Elle tutulur, gözle görülür, somut eylemlerle geleceğim sana diyor. Hani geriye bile ne kadar çekilirse çekilsin aklı fikri sizde. Yani sürekli sosyal mecralarda bir şekilde bir yerlerde sizi gizli gizli takip ediyor bu aklınızdaki kişi. Ama artık aranızda hani bir sayfa kapandı, yepyeni bir sayfa açıldı arkadaşlar. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ve İmparatoriçe'ye İmparatoriçe verdi. İki farklı desteden iki farklı İmparatoriçe kartımız geldi arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişilerle sizler çok bayağı bir güçlenmişsiniz. Bakar mısınız? Yani burada her taraftan bir güç kokuyor yani. Siz öyle güçlenmişsiniz, öyle güçlenmişsiniz ki artık yani hiç kimseye ihtiyacınız kalmamış. Tam da ruh eşlerinizin, ikiz alevlerinizin sizi getirmek istediği noktaya ulaşmışsınız. Yani bu saatten sonra zaten kavuşmalarınız kaçınılmaz. Çünkü bu kadar güç, bu kadar iktidar, yani bu kadar farkındalık sizi bayağı bir yükseltmiş. Yani bolluğun, bereketin içerisine girmişsiniz artık. O yüzden de beyaz atlı prensleriniz veya prensesleriniz artık size doğru yola çıkmışlar. Geliyorlar artık, bekleyin. Kendinizi sevgiye açın, aşka açın. Gelecek güzel günlere açın artık. Deyin ki ben hani artık kendimi geleceğe sevgiyle, aşkla açıyorum deyin.
Bir de Osho'dan bir kart çekelim. Bakalım ne diyecek. Eşsizlik dedi. Bakın. Bu ilişkinizin ne kadar eşsiz olduğunu farkına varın arkadaşlar. Yani güzel bir sınav geçirmişsiniz. Biraz zorlu olmuş. Bayağı bir sabır etmişsiniz. Ama sonu çok güzel olmuş arkadaşlar. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Sonu güzel olsun. Yani her zaman için söylerim. Hatice'ye değil neticeye bakın. Olan oldu, biten bitti. Oradan almanız gereken dersleri alın. Geleceğinize yatırım yapın arkadaşlar bol bol. Gelecek artık yani çok daha güzel olsun. Geçmiş günler bitti gitti, geriye çeviremezsiniz ama elinizde bir gelecek var. Onu istediğiniz şekilde dönüştürebilirsiniz. Değişim dönüşüm sizin elinizde arkadaşlar. Siz ne kadar güzel, iyi yatırımlar yaparsanız, ne kadar güzel farkındalıklar elde ederseniz o kadar yolunuz, bahtınız su gibi açık olur. Bolluğunuz, bereketiniz de daim olur arkadaşlar. Her ne olursa olsun vicdandan, iyilikten, sevgiden, saygıdan şaşmayın, vazgeçmeyin. Er ya da geç kazanırsınız. Er ya da geç. Hani aldatan kendini aldatır arkadaşlar. Bunu da asla aklınızdan çıkarmayın. Hani bir insan size yanlış yapıyorsa, hata yapıyorsa emin olun o ilk kendi bindiği dalı kesecektir. Yani bize bir şey olmaz. İyileri Allah korur ama kötüyü onun bir garantisi yoktur arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Güzel bir aile olduk. Güzel farkındalıklar yaratıyoruz. Gün be gün büyüyoruz sizinle birlikte. İnşallah her şey çok güzele doğru geçecek arkadaşlar. Hepimiz birlikte güçleneceğiz. Birlikte farkındalığımızı artıracağız. Her geçen günümüz bir önceki günümüzden daha dolu dolu, daha verimli geçecek inşallah. Buna inanın arkadaşlar. Her şey çok daha güzel olacak. Güzel düşünün. Güzel enerjiler yollayın ki güzel enerjiler de geri size dönüp dolaşıp gelsin. Ben çok yani gerçekten güzel bir açılım yaptığımı düşünüyorum. Sevgiyle de aldım, kabul ettim. Çok güzel gördüm. Muhteşem bir açılımdı. Hepinize çok teşekkür ediyorum böyle güzel bir açılımı bana yaptırdığınız için. İyi ki varsınız. Enerjinize müteşekkirim arkadaşlar. Gerçekten harikasınız. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.